1, 2, 3. Bu bir karede gördüğünüz şey aslında bakarsanız bakla bitkisinin, bakla sebzesinin döngüsü. Tohumlar bitkiye, bitkiler tohuma, tohumlar bitkiye şeklinde dönüp dolanıyor. Karadağ'da hani hep dediğim gibi araştırmayı, öğrenmeyi, kendimi geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve Karadağ'da olur mu olmaz mı diye merak ediyordum bakla sebzesi. Ki hani Akdeniz ve Ege'de, Türkiye'de özellikle çok kullanırız biz bunu, biliyorsunuzdur belki. Evet arkadaşlar, Karadağ ikliminde kesinlikle oluyor bakla. Türkiye'den gelirken getirmiştim yaklaşık olarak 30 tane kadar, hani tabiri caizse bir avuç kadar bir tohum almıştım deneme amaçlı olarak da. Ektim buraya, bir biristan alanına ektim ve ektiklerimden de hemen hemen her bir bakla bana sebze olarak, tohum olarak daha doğrusu, her bir bakla bana 3 ila 5 tohum olaraktan geri döndü. Bu seneki deneme amaçlı olduğu için yemelik alamadım maalesef. En son Aralık ayında İstanbul'da yemiştim. Meze olaraktan, fava olaraktan yemiştim ki çok severim ben kendi adıma baklayı. Yoğurtlusunu, yazın yoğurtlusunu, işte dört mevsim mezesini fava olaraktan çok severim. Beklemeye devam edeceğim. Azimle sabır demeye devam ediyorum. Ne yapabilirsiniz? Hani her ne kadar ilkbaharda da ekilebiliyor olsa da ben burada Kasım ayında ektim. Yok. Düzeltiyorum. Aralık ayında gittim geldim. Aralık'ın ikinci yarısında ektim. Normal koşullarda Karadağ'da, ben biraz daha kuzeydeyim biliyorsunuz. Ama normal koşullarda Karadağ'da Kasım ayında ekebilirsiniz bunu. Soğuktan etkilenmiyor. Çok güzel bir şey bu. Sıcaktan da etkilenmiyor. Aşırı sıcakta ya da bitki ömrünü tamamladığı zaman tohuma dönüyor. Tohuma döndüğü zaman da, şimdi tek elle bunu açamayacağım. Ama tohuma döndüğü zaman da açıp içerisinden tohumunu alıp şekil A. Bu mesela iki tane vardı bunun gibi. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ötekinden kaç tane aldım hatırlamıyorum ama nereden baksanız bir tohum 6 tohum olarak geri dönmüş oluyor böylelikle. Dolayısıyla Karadağ ikliminde yetiştirebileceklerimizden bir tanesi bir Akdeniz olarak benim keşfettiğim en azından bakla. Ki Karadağ'da satılmayan şeylerden bir tanesi. Hani hep şikayetleniyorum ya, Karadağ mutfağı ile Türk mutfağı pek benzeşmiyor. Bazı eksiklikler var diyerekten. Dolayısıyla bakla burada yok ama yetiştirebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bu alanda normal koşullarda şurada artıkları kaldı. Rokalar vardı. Bizim klasik Türk işi diyeyim artık, rokalar vardı. Çünkü roka bir de İtalyan tarzı var. Bana uymuyor en azından. Rokalar vardı. Rokaları şimdi ayrıştırıyorum. Bu alana da artık ufaktan biber ve domatesleri aktarmaya başlıyorum. Rokayı ayrıştırmayı nasıl yapıyorsunuz? Tohumlar olgunlaştığı zaman buranın dağınıklığını görmezden gelin çünkü zıvanadan çıktı. Değil mi Çudo bebesi?
Onları alıyorum. Yine tohum, hep diyorum ya doğanın sürekliliği. Şunları, bu minik noktaların her bir tanesi bir roka bitkisi olacak işte. Bunları bu şekilde güneşe koydum, topladım, güneşe koydum. Kurudukça böyle elimle dağıtıyorum. Ondan sonra çıkan sapları kenara atıyorum. Onlar kompost tankına gidecekler. Süreklilik kavramı gereği. Tohumları da gösterebilecek miyim? Tohumlar da buraya birikiyorlar. Bunları da daha sonra ayrıştıracağım. Sap kısımlarını gene ayrıştıracağım. Kalan tohumlar da keseye girecekler. Sonrasında ekilmek üzere. Türkiye'den aldığım zaman hep söyleniyordum. Ya niye bu kadar pahalı falan filan diyordum. Ama hakikaten meşakkatli. Roka tohumu, tere tohumu, maydanoz tohumu, bunları çıkarmak hakikaten meşakkatli. Hep dediğim gibi önemli olan doğanın sürekliliğinin korunması, sağlanması. Bundan dolayı lütfen israf etmeyin. Özellikle tohum, çelik, kalem ve benzeri şeyleri özellikle israf etmeyin. Organik atıklarınızı israf etmeyin. Diğer atıklarınızı da israf etmeyin. Geri dönüştürün. Görüşmek üzere.